Dünya sizin şampiyonluklarınızı görmeli. Şimdi bu meydanlar sizin, sizin ve bölgesi uğruna pehlivanlarımıza final güreşinde alkışlarla diyelim başlayalım.
Sayın Hakan Çetin'e ikinci altın kemerini takdim ettiler. Şöyle bu tabloyu coşkuyla alkışlıyoruz. İkinci üzere davetimi arz ediyorum. Evet, bir alkış daha istiyorum.
Evet, hadi bakalım.
Enes'im başarılar.
Evet, çok kıymetli protokolümüz.
Pehlivan Allah muvaffak etsin.
Spor Konfederasyonu Başkanımız Sayın Bilal Erdoğan'a çok değerli Sayın Şahin.
Abi size laf anlatabilseydik zaten.
Şimdi tekrardan daldı. Bir daha çekti kasnaktan. Paçayı buldu ama Enes Doğan. Bir kasnağı aldı Enes. Oradan paçalara inmeye çalışıyor. Dışarıdan kasnağı aldı. Aynı şekil. Aldı paçayı, yürüyor. Sürüyor. Hemen bastırdı. Bastırıyor.
Başpehlivanlık final müsabakasında Enes Doğan rakibi Feyzullah Aktürk'e galip.
Enes Doğan baş pehlivan oluyor.
Evet, yine başpehlivan ikincisi Feyzullah Aktürk'e Tefa Metalleri sahibi Sayın Mehmet Tekin'den bir milyon T L özel para ödülü gelmiştir.
İyi Elmalı bereketli geldi.
Konfederasyonu Başkanımız Sayın Bilal Erdoğan ve çok kıymetli valimiz, Başpehlivanımız Enes Doğan'ın birincilik altın kemerini takdim ediyorlar.
Emin iyi.
Az açılın arkadaşlar.
Evet. Çanakkale Aydos C B Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi final etabı.